Son dört lig maçında sadece bir galibiyet alabilen Kartal, Kasımpaşa'yı yenerek taraftarını mutlu etme, yeniden çıkışa geçmek istiyor. Beşiktaş muhtemeline bakalım. Bu kadar eksik olunca merak ettim çünkü. Mert Kale'de Onur, Necip, Bahtiyar, Tayfur ya da Emrecan. Stoper'de bayağı bir sıkıntı var. İdeal stoper gözükmüyor şu an Tayfun abi. Amir, Jetson, Salih. Yok, hücum hattı gene şey canım. Yani Rashica, Muleka, Semih ama savunmada o tandem dediğimiz noktada ikili de nasıl bir performans olacağı merakla bekleniyor. Buyur abi.
Şimdi bir kere Ghezzal'ı bir söyleyelim.
Evet, kamp kadrosunda.
Kadro dışı bırakılanlardan biriydi. Belli ki görüşüldü, konuşuldu, af çıktı, kamp kadrosuna alındı.
Tayyip Talha da bu arada kamp kadrosunda, o çok önemli.
Kadroya gelince hani Ghezzal'ı özellikle söyledim. Buraya alınması ilginç bir gelişme. Ben Samet Hoca'yla ve Feyyaz Uçar'la oturup konuşulduğunu ve karşılıklı burada bir düzelme görüldüğü için bu kararın alındığını düşünüyorum açıkçası. Ghezzal bu takımın geçmişe çok önemli elemanlarından biriydi. Bir düşüş yaşıyor ama ihtiyaç olunan bir oyuncu, onu söyleyelim. İkincisi savunma bloğu senin de benim de Necip dışında hiç aklımıza gelmeyecek bir savunma bloğu. Bu zorunluluktan Afrika Uluslar Kupası'na gidenlerden sakatlıkla meydana gelen bir savunma.
Şimdi e, kamp kadrosunu açtım da bildiğim kadarıyla Aytuğ Batur Kömeç de stoper altyapıdan. O da kamp kadrosunda yer alıyor. Ama tabii çok genç bir oyuncu. Bu maçta tercih edilir mi edilmez mi bilmiyorum. Bir kere bu takımı Serdar Topraktepe hazırladı ve o çıkaracak. Önce onu da söylemiş de olalım.
Gerçekçi konuşalım, yumuşak sayı diyebileceğimiz ya da takımın şu andaki görünürdeki yumuşak karnı diyebileceğimiz bölge orta sahası. Gedson ve Salih'in yan yana oynadığı bir yerde ikisi de tempolu hücumu düşünen, savunmaya arka alana destek konusunda biraz zayıf kalan oyuncular.
Süper Lig'de Kasımpaşa maçına çıkacak Beşiktaş'ta, tüm gözler yeni teknik direktöre çevrilmiş durumda. Siyah beyazlılar, Hollandalı teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst ile her konuda anlaşmaya vardı. kırk sekiz yaşındaki başarılı hocanın, bugün İstanbul'a gelerek, bir buçuk artı bir senelik sözleşmeye imza atacağı, ardından da, Kasımpaşa karşılaşmasını tribünden takip etmesi bekleniyor. Beşiktaş yönetiminin el sıkıştığı Bronckhorst, önümüzdeki haftadan itibaren takımı çalıştırmaya başlayacak ve Rizespor karşılaşmasına takımın başında çıkacak. Hollandalı teknik direktör ile anlaşma sağlayan Kartal, transferde düğmeye bastı. Van Bronckhorst'un istediği isimlere yönelen yönetim, orta saha hattını güçlendirme hedefinde. Fransız basınına göre Beşiktaş, Paris Saint-Germain forması giyen, genç orta saha oyuncusu Ender ile ilgileniyor. İtalyan yıldız oyuncu ile Braga kulübünün de devrede olduğu belirtildi. on dokuz yaşındaki genç oyuncu, bu sezon Fransız devinde, üç maçta görev aldı. Benfica altyapısında yetişen Ender, bedelsiz olarak P S G'ye transfer olmuştu. Güncel piyasa değeri dört milyon euro olan futbolcunun, Fransız ekibi ile iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi devam ediyor.
Ayrıca gelen bilgilere göre, son olarak Glasgow Rangers'i çalıştıran Hollandalı teknik adamın, şu an Fenerbahçe'de forma giyen, eski öğrencisi Ryan Kent'in transfer edilmesini istediği öğrenildi. Sarı lacivertlilere sezon başında transfer olan İngiliz yıldızın da, fazla forma şansı bulamadığı gerekçesiyle, ayrılığa sıcak baktığı ifade ediliyor. Beşiktaş yönetimin, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi bulunan yirmi yedi yaşındaki yıldızı kiralamayı düşündüğü ve girişimlere başlayacağı öğrenildi. Bu sezon on beş maçta forma giyen Kent, bir gol ve iki asiste imza attı. İkinci Başkan Hüseyin Yücel, kırk sekiz yaşındaki başarılı çalıştırıcı ile, bir buçuk yıllığına el sıkıştı. Yönetimin, Hollandalı hocayı seçmesindeki en önemli faktörün, hem başarılı, hem de ofansif futbol oynatması olarak gösteriliyor. Van Bronckhorst'un Beşiktaş'tan alacağı maaş da belli oldu. Sezon sonuna kadar dört yüz elli bin, gelecek sezon ise dokuz yüz bin euro alacak. Hollandalı hocanın, yardımcıları ile kulübe maliyeti iki milyon euro. Teknik direktör sorununu çözen Kara Kartal'da gözler transfere çevrildi. Yönetimin öncelik verdiği mevkilerden biri de orta saha transferi. Sezon başında kadroya katılan Alex Oxlade-Chamberlain, Alanyaspor karşılaşmasında sakatlık geçirdi. Ameliyat edilen Chamberlain'in, sezonun geri kalanında forma giymesi beklenmiyor. Yıldız futbolcunun yerine takviye yapacak olan Beşiktaş ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. İspanyol basını, yönetimin gündemindeki orta saha oyuncusunu açıkladı. Habere göre siyah beyazlılar, Sevilla forması giyen Oliver Torres'i gündemine aldı. Deneyimli futbolcu Torres'in, hem sekiz, hem de on numarada oynayabilmesi, İspanyol oyuncuyu Beşiktaş için, cazip bir seçenek haline getirdiği belirtildi. yirmi dokuz yaşındaki Oliver Torres bu sezon Sevilla formasıyla yirmi maça çıkarken, bir asistlik bir performans sergiledi. Torres'in Sevilla ile olan sözleşmesi, sezon sonunda bitecek. Tecrübeli oyuncunun güncel piyasa değeri ise altı milyon euro.